Aa, nasılsınız? Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kocaman bir kargo açılımıyla sizlerleyim. Bakın ne kadar büyük. Ah, taşırken çok yoruldum. Evet, açıp geliyorum. Çok büyük bir kargo alışverişi. Ha, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi videoya başlamadan yeni gelenler lütfen kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. <laughs> Sizler için bu kadar güzel videolar çekiyorum. Neden abone olmuyorsunuz? Lütfen abone olun. Evet, geliyorum açıp. Evet, açtık. Fırlattık oraya da. Hazır mısınız? Ah, beni görmüyorsunuz. Pat pat var. Atalım. <laughs> Çok iyi şeyler var. Çok güzel. Evet, hangisinden başlasam ki? Çok iyi. Çok iyi, çok. Evet, Watch Dogs Cadı Akademisi'nden başlıyorum. Kutumuzu şuraya alalım lütfen. Of, çok ağır. Evet. Watch Dogs Cadı Akademisi Ekin Koç'tan lastiğimi çıkartayım. Yanlarına bakar mısınız? Şurasına. Şuraya, şuraya. Çok iyi. Şimdi bakın. Kenar detaylarına. Çok iyi, çok iyi. Evet, Hekate'nin kızlarıyla başlayalım. Bayağı iyi bir kapağı var. Çok iyi. Evet. İşçiliği muhteşem. Muhteşem, müthiş. Bakar mısınız? Çok iyi. Bayağı iyi. Arkasına çok uğraşılmış bir kitap. Cidden. Bayağı iyi. İkinci kitaba geçiyorum. Hazır mısınız? Deniz Kızı Ağladığında. Bu da muhteşem ötesi ya. Muhteşem. Bir, bir şey gördüm ben orada ama bir... açacağım. Cildine bakmak istiyorum. Oha! Post kartlar çıktı. Bunların güzelliğine bakın. Bunlar bu arada yazar çizmiş cidden. Şunlara bakar mısınız? Bunun kenarında yazar tasarladı. Acayip güzel ya. Çok iyi.
Çok uğraşılmış bir kitap. Emeğini cidden parasını hak ediyor. Çok iyi. Daha kitabı okuyacağız. Dışları, bu tasarımı bu kadar güzelken. <laughs> İnanamıyorum. Bu sanki daha kalın ya. Evet, daha kalın. Açıyorum iç cildini. Bu müthiş. Bu muhteşem. Ve bunun arkasına bakar mısınız? Aa! Çok iyi. Şuraya bakın. Muhteşem. Aha dur. Oha! Düşen şeyleri gördünüz mü? Poster, sticker, ayracımız muhteşem. Her şey o kadar muhteşem ki inanamıyorum. Posterin güzelliğine bakar mısınız? Çok iyi. Bunlar hepsini yazar çizmiş. Ben inanamıyorum ama. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Acayip derecede güzel artık. Ne yapmışsınız siz ya? Of. Post. Ben bunlara kıyamam. Kıyamam. Çok güzel bunlar. <gasps> İnanmıyorum. Bir dakika, üstümü değiştirip geliyorum. Üstümün şurasının kirli olduğunu gördüm. Videoda öyle gözükmek istemedim. Özür dilerim şimdiden. O yüzden değiştirdim geldim. Bakar mısınız? Neyse artık bunlarla ben aşkımı yaşadığım topluyorum. Diğer setimize geçiyoruz. Toplayıp geliyorum. Topladım bu seti. Şimdi bir tane seçelim. Yaralı hasar. E, dur bir dakika, siyah olmuş. Yaralı hasar. Ya da çemberin altında. Evet, çemberin altında defter hediyeli gelmiş. Bayağı iyi yalnız. Warlord Cadı Akademisi'ne. Buraya ne oldu ya? Açıyı değiştirdim arkadaşlar. Çok sinirlerim bozuldu çünkü açı yüzünden. Bir dakika. Işığımı da takıp geliyorum hemen. Çok sinirlerim bozdu açı ya. Evet. Sinirler bozulmasın. Gamze Aydeniz'in Çemberin Altında kitabı şu an elimde. İlk baş defterini inceleyelim. Defteri gerçekten çok iyi. Bakar mısınız? Aa, ben bunu kullanamam. Kullanmaya kıyamam ben bunu. Çok güzel bir defter. Bayağı iyi. Evet, kitaplarımızı <laughs> inceleyelim. Kutulu setimizin içine geliyor. Aa, çok güzel bir set ya. Şurası, şurası ayrı bir güzel. Arka tarafı ayrı bir güzel. Üstü ayrı bir güzel. Altı zaten. Çok ayrı bir güzel bir kitaplar ya. Çok iyi. Bir önceki kitaptan başlayalım bunların. Çok güzel. Cildi çok iyi. Biliyordum zaten bunun cildinin böyle olduğunu. Cildi bayağı iyi hem de yani. Aha, ayraç çıktı, Allah kahretmesin. Ayrıca da güzel. Cildi bayağı iyi yalnız. Basketbol çok iyi.
Bir şey vardı orada be. İpmiş, ip. Kitabın ipi. Çok güzel bir kitap. Cildini çok beğendim ben. Ee, şurası bir şeyli geldi biraz. Ne bileyim. Gamze Aydeniz'in yüzü biraz. Dün gördüm ben onu kitap fuarında. İmzaya gelmişti. Keşke imza atabilseydim kitabı, kitapları da. Neyse. Olsun. Aa, burası çok saçma olmuş biraz. Işıklar neden, ne alaka? Oo. Cildine hiçbir şey demiyorum. Bu ne güzellik. Ah, çok iyi. Bunun cildini daha çok beğendim. Çok güzel, çok iyi, çok iyi. Hı, ah, poster de geldi tabi. Bunun ayracını ben fazla beğenmedim. Arkası da boş. <laughs> Ayrıcı yani olmamış yani, ne bileyim. Işıklar ne alaka ama kitabı okuduktan sonra o böyle zaten şey oluyor. Poster hepsinden çıktı. Çok teşekkür ediyoruz. En sevdiğim yayın Ephesus Yayınları. Sizi çok seviyorum. Bu kadar kaliteli yapamazsınız siz ciltleri. Aa, çok güzel. Ters mi tutuyorum? Yok. Çok iyi. Çok beğendim ben. Emek harcanmış yani cidden. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Bunları da topluyorum. Geliyorum. Çemberin Altına serisinde buradan uğurluyoruz ve kalıntı serimize geçiyoruz. Çok iyi. Çok. Ve kalıntının birinci kitabı bende var. Yazarı çok sevdiğim için gerçekten ee, dayanamadım. Kitap da gelmedi. Pazartesi günü gelecekti işte. Dayanamadım, aldım, yazara imzalattım. Ne yapayım? Bakın. Zaten imza attığımı göstermiştim. Yine göstereyim dedim. Evet, açıyoruz kalıntıyı. Gerçekten çok iyi. İki tane kalıntı kitabım oldu. Hepsini böyle gönderseymişsiniz. Sadece bu böyle geldi. Daha bitmedi, izleyin, yarıda var. Hazır mıyız? Şu kutusu bile kaliteli ya. Ephesus, lütfen bu kadar kaliteli şeyler yapma. Aynı. Aynı. Hangisini okusam falan. Aa, çok güzel. Aynı zaten, bunu bir incelemeye bir gerek yok ama size göstereceğim tabii ki. İçi böyle. Bayağı tatlı, çok iyi. Böyle siyah düz, bayağı güzel. Aha, ayracım, bir tane daha kalıntı ayracım oldu. Çok güzel ya. Bayağı iyi yapmışsınız. Ben inanamıyorum ya. Çok iyi yapıyor Ephesus bu işi. Hakkını veriyorsun. Evet, kalıntı iki. Bunun kapağını ben çok beğendim. Mavi falan böyle.
Tamam, hasarı yok. Hmm, güzel. Ama ee... güzel ama bu kapağını ben daha çok beğendim. Siz hangisini beğendiniz? Bu bence. Bu, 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 bu. Bir mi, iki mi, hangisi? Aşağı yorumlara yazın. Bunu da ayrıca merak ettim bak. Aha düştü. Hepsi düşüyor. Aa çok güzel. Mavi rengini çok severim. En sevdiğim renklerden biri. Yazarın fotoğrafını da buraya koymuşlar. Evet. Bunu da imza atmak nasip olmadı. Keşke olsaydı öyle bir şey. Neyse ne yapalım. Kalıntı setimiz de böyleydi. Ee, ben aldıktan sonra fiyatları arttı yalnız kitapların. Böyle. Evet, kalıntı setimizi toplayıp Yaralı Hasar'a geçelim. Kalıntıyı buradan uğurluyoruz efendim. Şimdi Yaralı Hasar geldi. Çok iyi. Çok güzel. Çok iyi. Bayağı iyi hatta. Dört kitaplık bir seri Yaralı Hasar. Çok güzel ya. Çok güzel. Zaten <laughs> Oo, kutu bile çok kaliteli. Ephesus seni çok seviyorum. Bu arada bu aldığım kitapların hepsi sanırım Ephesus. Ee, bakmam lazım. Ephesus. Ephesus. Kalıntı Ephesus. Yaralı Hasar'da Ephesus. Ephesus alışveriş olmuş ve Ephesus seni çok seviyorum. Buradan öpüyorum. En sevdiğim yayın evisin. Gerçekten çok ciddi söylüyorum. Yaralı Hasar bir bakalım. Çok güzel. Bir tasarım cidden çok iyi ya. Maral Atmaca dün geldi. Fotoğraf çekmek şuraya koyuyorum. Ee, sadece Ötenazi Okulu'nu imza attım ben. Ötenazi Okulu. İşte burada. Burada. Maral Atmaca'dan Baran'a sevgiler. Çok iyi ya. Çok seviyorum. N G Kabal ve bunu, bu yazarı çok seviyorum. İkisini de bayağı hayranıyım. <laughs> Aşırı çok iyi. Evet. Yaralı Hasar bir. Bakalım nasıl. Mavi bekliyordum ben burasını. Ama turuncu yapmışlar. Keşke mavi yapsaymışsınız. Mavi en sevdiğim renk. Niye böyle bir şey yaptınız? Bunu imza atmak vardı nasibimizde ama yokmuş işte, ne yapalım. İmza atmak vardı ama nasibimiz... Aa. Aa iyi bari ayracın arkası boş çıkmadı. Bir tane kız da boş çıkmıştı böyle beklerken. Evet, Yaralı Hasar böyle yani. Ya, bakacak bir şey yok. Posteri inşallah. Ah, buradan yine ayracı düştü. Ya düşüyor hep. Evet. İkinci kitabımız. Bakın bu benim hoşuma çok gitti ya. Çok iyi. Bayağı iyi yapmışsınız ya. Çok iyi. Ben Maral Atmaca'nın imzasını böyle bekliyorum şu alttaki gibi ama böyle değilmiş maalesef.
Aa, çok iyi. Tasarımına bakar mısınız? En beğendiğim bu. Şu yeşilin tonuna bakın. Çok iyi. Ve kaliteli. Cidden kaliteli. Bayağı kaliteli hem de. Ephesus bu işi mükemmel bir şekilde yapıyor. Bayağı iyi. Bundan ayraç çıkacak. Ay, tabii ki çıktı. Tabii ki çıktı. Şunun güzelliğine bakın. Başı, şu şeylerin başı çok iyi. Bölümlerin başı çok iyi. Yaralı Hasar bayağı iyi bir seri. Bu seriyi yazın okumak istiyorum. Şu an L G S'nin şeyindeyken e, yazık etmek istemiyorum bu kitaba yani. Kitabın bir içine gireyim. Öyle okuyayım yani. Evet. Bayağı iyi. Çok iyi. Çok güzel. Alın ya. Hepsini alın. Hepsini öneriyorum size. Ama bir okuyayım bir. Ondan sonra. Evet. Mor. Yaralı Hasar üç. Aa. Hepsi ayrı güzel ama birinci dışında. Birinci mavi olsaydı daha çok beğenirim. Çünkü ben mavi rengini seviyorum. Aa. Bakın. Çok güzel ya. Şu kenarları falan. Detay böyle bile koyarsın bunu rafına. Çok iyi. Evet, bundan da ayraç çıktı. Şöyle göstereyim. Bayağı güzel. Dört kitaplık bir seri. E, bu arada en son kitabında şey çıkıyormuş. Ayraç. Aynı ayracı poster. Evet, bu da böyle. Bu tanıtım arkadaşlar, böyle kitabın konusunu falan şey yapacaksın. Onun kitabı tanıtımı, ayrı bir tanıtımını çekerim ben. Yaralı Hasar'ın. Ay bir dakika. Son kitabının acayip iyi içi. Bakın. Sonunda evleniyorlar falan. Kimle evleniyorlar bilmiyorum ama evleniyorlar diye duydum. Evet. Maral çok iyi başarıyor bu işi. Posterimiz ve ayracımız da çıktı. Bu kadar güzel bir poster olabilir mi ya? Çok güzel. Yani işinin hakkıyla yapmışlar bu işi. İnanmıyorum ya. Çok iyi yapmışsınız. Evet, içine hazır mısınız? Bu ne güzel bir kırmızı. Of. Kırmızıyla siyahın uyumu yalnız. Of of of. Ne yapmışsınız ya? Şuna bakar mısınız? İçi ayrı bir güzel, dışı ayrı bir güzel, şu kapağı ayrı bir güzel. Ben en çok dördüncü kitap beğendim yani. Bayağı mükemmel olmuş. Mükemmel ötesi. Çok beğendim ben. Yani başları öyle mi yapmışlar yine? Değiştirmişler sanırım. Oo, böyle yapmışlar son kitapta.
Çok güzel ya. Bu işin hakkını cidden vermişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Cidden çok iyi olmuş yani. Şunun kutusu bile bakın ayrı bir güzel. Bakın çok iyi. Alın. Kitapların fiyatları artık artacakmış. Artmadan alın diyorum. Ee, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kargoların hepsini açtık. Bir dakika. Ve böyle. Bunu da koyalım. Hepsini. Evet arkadaşlar, benim için çok büyük bir alışveriş olan kitap alışverişimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Toplam on tane kitap almışım. Setler falan hepsi. dört burada. Ee, dört burada. sekiz ve iki de burada. Toplam on tane kitap almışım. Ee, memnun muyum? Sonuna kadar memnunum. Böyle bir kalite yok. Acayip kaliteli kitaplar. Çok güzel. Ee, buradan Ephesus yayınlarına çok teşekkür ediyorum. Ve fuardaki Ephesus'ta çalışan ablalar beni çok sevdiler. Yani sevdiğim bir yayın evinin beni sevmesi bayağı iyi. Ve bugün gideceğim yine onları ziyaret etmeye. Bana bedava kitap verecekler. Tabi. Şöyle. Yaralı sarı da ayrı göstereyim. Şöyle. Hepsini bir gösteremedim, kusura bakmayın. Evet, bugünlük videom bu kadardı. Umarım videom hoşuna gitmiştir. G- gitmiştir. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.